Biz şimdi şu apartmana çıktığımız zaman masumlar olarak o apartman masumlar apartmanı mı oluyor?
Evet. Tamam.
Burada bir tane kız skin'i var.
<laughs> Oğlum bir an.
Onunla
Neyse tamam.
<chuckles> Onunla mesela o kız karakterle gelsek mesela buraya. O camdan bakınca camdaki kız mı oluyor?
Ya bu esprilere devam edecek miyiz?
Yok, o kıza mesela yürürsen abi yalı çapkını olabiliriz şu an.
<laughs>
<chuckles> Ama sonuçta yani hayatında biri varsa zaten yasak elma yemiş olursun.
Ya ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun be?
<chuckles> Olaylar birbirine giriyor. Yılan hikâyesi oluyor abi.
<laughs> Kaz-
Ama çok da aşık olursan tam bir deli yüreksin yani. Ama abi burası kurtlar sofrası yani.
Ay.
Apartman da bir tepenin üstündeyse oldu Kurtlar Vadisi'nde gerek yok böyle şeylere.
<laughs> Aa, tamam. Ya çok çok.
Oğlum sırf <chuckles> dizi isimlerinden paragraf kurdum ya.